Semiz çiçekleri. Semiz çiçeği nasıl olur? Bahçemizde kendiliğinden yetişen organik semizotunun çiçekleri böyle sarı sarı olur. Kandil gibi yanar, minik minik. Çok güzeller. Biz hangi semizleri dolabımıza donduracağız? Taze olanlarını. Bunları değil. Bunlar çiçeğe kaçmış tohum. Tohum verecek seneye yine bol bereket bahçemizde semizler bitecek. Bir tane kaldı mı böyle her taraf semizotu oluyor. Kaynıyor sanki. Kaynıyor. Oysa ki bahçemizin her yeri çapalamamıza rağmen semizotu.